BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi size dünya güzeli Datça'dan bir şey göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir liman düşünün. Limanın kenarında bir çiçek açmış bir ürün var. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Çiçeğin güzelliğine bir bakar mısınız? İşte bu çiçek dünyaca ünlü kaparinin çiçeği arkadaşlar. Şuradan ben size kaparinin kendisini de göstereyim. Bakın. Üzerinde biraz böcekler var. Şu an elimde geziyor ama şuna bakar mısınız? İşte kapari. Dünya kadar para verip de yemeklerde aldığımız kaparinin çiçeği de bu kadar muhteşemdir. Her zaman size söylediğim gibi aşçılık, iyi bir aşçı olmak aynı zamanda çevremizdeki güzelliklerin farkına varmayı gerektirir. Ve ruhumuzu bu güzelliklerle beslemeyi gerektirir arkadaşlar. İşte çalının dibinde, dağın, taşın içerisinde şöyle bir yerde bu kadar muhteşem bir ürünün büyüdüğünü fark etmek lazım. Yani herkes bakabilir ama iyi bir aşçı, iyi bir şef, iyi bir memleketini seven bir insan bu güzellikleri görebilir. Tabii bunları görebilmek için de biraz okumak, biraz akademik çalışma yapmak, biraz araştırma yapmak çok önemli arkadaşlar. Bu sebeple BilimselMutfak Yemek kanalında her zaman sizlere en doğru bilgiyi vermeye ve doğamızı, çevremizi, Datça'mızı, Marmaris'imizi, güzelliklerimizin farkına varmayı anlatmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka güzel videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi eyvallah.